Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Gedson Fernandes. Biliyorsunuz ki uzun zamandır Galatasaray'ın gündeminde olan bir oyuncuydu ve kendisi hatta geçen sene hatta 2 sene önce mi Galatasaray'da oynamıştı kiralık olarak. Daha sonra işte takıma transferlerine falan bakıldı. Alınsın mı alınmasın mı? Sezon başında çok istendi taraftarlar tarafından ve son dakika olarak bir iki gün önce öğrendik ki Beşiktaş bu oyuncuyla anlaşmış ve Çaykur Rize'ye bu oyuncuyu kiralamış. Ve Galatasaray yönetimi de bu durumdan dolayı topa tutuldu. Şimdi ben burada aslında farklı bir konuya değinmek istiyorum. Benim değinmek istediğim konu biraz daha farklı. Biliyorsunuz ki bundan yaklaşık bir 3-4 önce ya da yani bundan belli bir zaman önce diyelim. Bundan belli bir zaman önce kulüp başkanlarımız 4 büyükler, yanlış hatırlamıyorsam 4 büyük takımın başkanları bir spor programında buluştular ve bununla alakalı bazı federasyonla alakalı ve ligin daha kaliteli olmasıyla alakalı bazı konuşmalar yapmışlardı. Orada hatırladığım kadarıyla, yanlış hatırlıyor olabilirim ama şöyle bir şey fark etmiştim. Hani biz bundan sonra el ele vermemiz lazım. Bundan sonra işte birlik olmamız lazım. İşte bundan sonra birimizin istediği oyuncuya diğeri teklif yapmaması lazım. Fiyatları yükseltmemiz lazım tarzında konuşmalar olduğunu hatırlıyorum. Hatta şu anda videoya <clears throat> bu konuşmaları koymak istiyorum. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu programı hepiniz hatırlıyorsunuz. Bu programda 4 başkan gelmişti ve şu anda biraz dinleyelim istiyorsanız.
Şu andaki yönetim kurulu üyeleri başkanlar değil ama bu şekilde yönetilmiş olmasından kaynaklanan bu kulüpler zor durumda.
Evet.
Yani hiçbir tanesi bana söyleyemez. Biz çok iyiyiz, güllük gülistanız, en azından burada oturanlar diyeceğini sanmıyorum ama derse de gurur duyarım yani.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonuç itibariyle çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Bu toplantının, bugünkü programın TFF ile ilgili sıkıntılarımızı anlatmak için kamuoyu önünde bize imkan sağladığını kabul ediyorum.
Evet.
Ancak bir taraftan da ben bu programda birlik ve beraberliğimizin de kamuoyuna anlatıldığını
Birlik ve beraberlikten bahsediliyor. Bu arada Beşiktaş'ın şu andaki başkanı ekranlarda olduğu için Beşiktaş'ın başkanı laf söylüyor gibi düşünmeyin. Şöyle düşünmeniz lazım. Şu anda ilk konuşmayı o almıştı. Oradan hatırlıyorum.
gösterildiğini inanıyorum.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Öyle istiyorum. Bakın yani biz iyiyiz, biz beraberiz. Siz
Biz iyiyiz, biz beraberiz. Taraftara söylüyor.
bu kadar birbirinizle <laughs> itişip kakışmayın, birbirinize saygı da duymaya şey yapın.
Taraftarlar diyor ki bütün siz birbirinize diyor çok şey yapmayın, kavga etmeyin çünkü biz beraberiz diyor. Bakın.
Biz beraberiz. Taraftara diyoruz ki bakın yani biz iyiyiz, biz beraberiz.
Bakın.
Siz bu kadar birbirinizle <laughs> itişip kakışmayın, birbirinize saygı da duymaya şey yapın.
Taraftarımıza diyoruz diyorlar.
Ama bir taraftan da bu kolay kazanılmayan paraları,
Bakın burası çok önemli. Kolay kazanılmayan paraları.
hiç tabii kazanılmayan da var da borçla geldiğimiz, şu anda transfer dönemindeyiz. Birçok menajerin Oyunlarına geliyoruz.
İşte tam da Gedson Fernandes olayında olan şey arkadaşlar. Şu anda tam da bahsettiğimiz şey. Bakın menajer, biz diyor bu paraları kolay kazanmıyoruz ve menajer oyunlarına geliyoruz. İzleyelim.
Adam benden aldığı 1 liraya gidiyor. Ahmet Başkan'a 2 lira diyor. Benden çıkıyor beyefendiye Sayın Burak Bey'e 4 lira diyor. O ben de o zaman 5 lira yapayım diyor. Aldı. Yani biz kendi içimizde de artık bu kulüpleri zarar veren menajerlerin yalan ve dolanlarına alet olmamak adına birbirimizle haberleşmeyi, birbirimizle
Birbirimizle haberleşmeyi.
açık yürekli olmayı buradan teklif ediyorum, öneriyorum.
Yani diyor ki mesela diyelim benim bir oyuncu var diyor. Mesela diyelim ki İrfan Can Başakşehir'den Fenerbahçe'ye geldiği zaman menajer geliyor Fenerbahçe diyor ki 8 milyon euro. Galatasaray diyor ki 6 milyon euro veriyorum mesela. Ama gidiyor Fenerbahçe'ye diyor ki Galatasaray 10 verdi. Sen 11 veriyor musun? Aslında Galatasaray mesela 6 vermiş. Menajer, başkanlar da birbiriyle konuşmadığı için Galatasaray 10 verdiyse ben 11 vereyim. Menajer oyunlarıyla oyuncuların fiyatları yükseliyor.
Açık söylüyorum, bu konuda bugüne kadar Ali Bey'den gördüğüm destek için de kendisine
Ali Bey'den gördüğüm desteğin ne olduğunu da size söyleyeyim arkadaşlar. O, Dorukhan konusu. Fenerbahçe Emre Belözoğlu zamanında Dorukhan Toköz'le zaten anlaşmıştı. Yani kendi Emre anlaşmıştı. Emre Hoca anlaşmıştı. Daha sonra Beşiktaş Başkanı işte Ali Başkan'la konuşarak ya Dorukhan'ı bak hani biz maaşı falan kabul etmediği için bizimle anlaşmadı. Şimdi Fener'e gitsin istemiyoruz deyip bakın böyle bir konuda Ali Koç'a almayın dediler ve Ali Koç Dorukhan Toköz'ü almadı. Bakın Dorukhan Toköz'ün bugünkü değeri atıyorum bilmiyorum yani 2 milyon olsun. 2 milyon euro sadece bir söze zararı var Fenerbahçe'nin şu anda.
huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Her zaman benimle paylaşmıştır. İçtenlikle teşekkür ediyorum. Burak Bey de yeni geldi. Umarım aynı şeyleri
Şimdi burayı çok uzun tutmayacağım. Artık zaten birazcık ne demek istediğimi anladınız. Şimdi benim girmek istediğim konu çok farklı bir yer. Farklı bir yerden size konuşmak isteyeceğim. Şimdi sevgili dostlar, 4 tane başkan birbiriyle yan yana geliyorsa ve bu 4 başkan federasyonla alakalı konuları konuşurken aynı zamanda bu saatten sonra birlik olmalıyız, paralarımız boşa gitmemeli, lütfen menajer oyunlara denk gelmeyin diyorlarsa, hepsi orada oturuyorlarsa o zaman burada şu anda Gedson transferinde bir şey var. Ne diyelim o da? Ya bizi kandırma var ya ekranlara çıkıyorlar başkanlar, güzel gözükmeye çalışıyorlar ama alttan hepsi birbirinin arkasından iş çeviriyor. Ya bizi kandırıyorlar ya da sözlerinin arkasında duramıyorlar. Ya söz verdikleri şeyleri yapamıyorlar ya da bizi kandırıyorlar. Şimdi Gedson transferi olayı şöyle olmuş. Duyduğum, öğrendiğim kadarıyla, yani siz öğrendiğim derken benim kaynaklarım var anlamında değil. Sizin de okuyorsunuz, ben de görüyorum. Galatasaray yaklaşık 7,5 milyon euro civarında bir paraya Gedson'ı Galatasaray'a teklif ediyorlar. Menajerler Ahmet Bulut teklif ediyor.
Galatasaray da diyor ki ya işte 7,5 olmaz, işte 6 olsun, işte 7 olsun, neyse falan filan diyor ve beklemeye geçiyor. Galatasaray bunu neden yapıyor? Diyor ki ben diyor bu oyuncuyu şu anda diyor zaten diyor bayağı bir zaman uzun zaman oynamamış, 6 ay falan oynamamış bu oyuncu. Bunu diyor bir yere vermek istiyor Benfica. Ben diyor bunu 7,5 değil de 6,5 alırsam, 6 alırsam en azından diyor 1 milyon, 1 milyon 500, zaten euro şu anda biliyorsunuz 15 lira arkadaşlar. 1 milyon olsa 15 milyon TL kâra geçecek Galatasaray. Yani kâr edecekler, zarar etmeyecek diye beklemeye başlıyor. Yani ne yapıyor? Ne derler ona? Tok satıcı oynuyor Galatasaray. Galatasaray tok satıcı oynadıktan sonra yine menajerler geliyorlar işte bu oyuncuyu bu sefer Beşiktaş'a önermeye başlıyorlar. Şimdi az önce ne konuşulmuştu? Az önce Beşiktaş Başkanı kendisi bundan sonra menajerler böyle bir şey yaptığı zaman birbirimize kontak halinde olalım demişlerdi. Değil mi? Tamam. Daha sonra Beşiktaş'a öneriliyor ve Beşiktaş Galatasaray'a transfer çalımı yapabilmek adına Gedson Fernandes'i renklerine bağlıyor. Burada ilginç bir şey var, size söyleyeyim. İlginç bir şey. Ondan sonra da Galatasaray taraftarları topa tutuyor Galatasaray'ı. Nasıl işte Beşiktaş'a kaptırırız da falan filan. <coughs> Ben böyle düşünmüyorum. <coughs> Ben böyle konularda şu anda inanılmaz bir Galatasaray yönetimine tepki var. Neden bilmiyorum. Benim biraz bakış açım farklı. Sizin de farklı olabilir. Benim bakış açım şu. Neden kulüpler zarar etsinler? Gedson'a 7,5 milyon verilmez mi? Bence verilebilir. Ama belki Beşiktaş devreye girmese, belki Beşiktaş yok kardeşim o Galatasaray'la görüşümüz, bizim işimiz olmaz dese, belki transferin son zamanları Galatasaray'a o fiyata gelecek. Yani Galatasaray aslında istemiş olduğu şeyi yapacak ve aynı zamanda yine Galatasaraylı bir yönetici, Gedson'ın Türkiye'deki menajeri Ahmet Bulut sanırım Galatasaray'da diyor ki bakın Beşiktaş devreye girecek, Beşiktaş'a kaptıracaksınız oyuncuyu. Daha sonra Galatasaraylı bir yönetici Beşiktaşlı bir yöneticiyi arıyor. İsimler falan filan hatırlamıyorum şu anda ama biraz araştırırsanız bulursunuz. Ya siz bu transferde var mısınız diye soruyor. Hani ne olur ne olmaz diye. Hani gerçekten menajer bizi kandırıyor mu? Yoksa menajer bizi kandırmıyor, gerçekten böyle bir şey var mı diye soruyor. Ve Beşiktaş yöneticinin cevabı şu. Ya bize teklif ettiler, biz şu anda değil, gelecek sezon için olabilir diye konuştuk. Yani gelecek sezon ilgilenmek, yani sezon sonunda yani ilgilenebiliriz diye konuştuk diyor. Bu sefer de Galatasaray yönetici diyor ki tamam Beşiktaş zaten sezon sonu istiyormuş. Bunlar bize yalandan önümüze şey çıkartıyorlar diyor. Yani böylece burada Galatasaray kandırılıyor. Burada Galatasaray kandırdıktan sonra Beşiktaş bu oyuncuyu alıyor. Şimdi Galatasaray'a 7,5 milyon euroya %100'ünü alacakken, Gedson Fernandes'in %100 bonservisini alacakken 7,5 milyon euro arkadaşlar. Beşiktaş %50'sini 6 milyon euroya alıyor. Yani oyuncu aslında 12 milyon euroya almış gibi düşünün. 7,5 milyonu %100'ünü almak varken Galatasaray almıyor. 6 milyon euroya Beşiktaş %50'sini alıyor. Şimdi buradaki mevzu Galatasaray kandırılmış, Beşiktaş kazıklanmış falan filan bunlar değil. Burada benim için asıl mevzu az önce size izlettiğim. Şimdi 4 başkan bir araya geliyorsa, bundan sonra transferleri böyle yapalım diyorlarsa, kendi aralarında menajerlere para kazandırmayalım, birbirimize konuşalım diyorlarsa ve Galatasaray telefon açıyorsa, Beşiktaş onu kandırmaya çalışıyorsa falan. Şimdi burada o zaman biz bu başkanlar yarın bir gün televizyona çıktıkları zaman bunlardan biz nasıl dürüstlük bekleyelim? Şimdi başka bir şey var. Oraya geleceğim. Şimdi bu konuşmaları böyle yaptığım için bunlar benim düşüncelerim. Sizler şöyle idrak ediyor olabilirsiniz. Aa, Beşiktaş yöneticilerine yalancı mı diyor acaba falan. Hayır. Şimdi tam tersine döneceğim. Tam tersine. Galatasaray yöneticiler kandırıldı, Beşiktaşlar kandırıldı falan deyince sanki böyle Galatasaray böyle bir ezilmiş, Beşiktaş onu kandırmış ve mahvetmiş gibi bir şey konuşmamdan anlayabilirsiniz. Hayır, bir şey soracağım şimdi. Peki o zaman sezon başına gelelim. Raşit Ghezzal, Rozier. Bunlar Beşiktaş'ta kiralık oyunculardı geçen sene. Bu kiralık oyuncuların sezon sonunda kiralık sözleşmeleri bitiyordu. Galatasaray ne yaptı sezon başında? Ghezzal'a talip olmadı mı arkadaşlar? Oldu. Rozier'e talip olmadı mı? Bilmiyorum, belki olmuştur. Şimdi bir dakika. Şimdi Beşiktaş o zaman der ki kardeşim biz kimseyi kandırmadık. Kusura bakma. Sen de sezon başında bizdeki Raşit Ghezzal sözleşmesi bittiği anda gidip orayla konuştun. Adamın parasını yükseltmeye çalıştın. Biz senin yüzünden adama daha fazla para ödemek zorunda kaldık. Madem öyle işte böyle demiş olamaz mı? Olabilir. Şimdi demek istediğimi anladınız mı? Buradaki mevzu Beşiktaş Galatasaray değil. Benim mevzum sen niye gidip adamın Ghezzal'ına çökmeye çalışıyorsun? O zaman da Beşiktaş sen niye gidip adamın Ghezzal'ına çökmeye çalışıyorsun? Şimdi diyeceksin ki nereden adamın oluyor? Onun değil. Doğru. Ama o zaman bu konuşmayı yapmayacaksınız. O zaman biz bundan sonra başkanlarla konuşacağız. Fazla para vermeyeceğiz. Beraber adım atacağız. Şimdi düşünüyorum. Dünya tarihinde bir tane sağ açık ya da orta saha Ghezzal mı var? Ya da ön libero olarak orta saha oyuncusu diyelim. Merkezi orta saha oyuncusu diyelim. Gedson Fernandes mi var? Ya Fenerbahçe'de atıyorum 25 oyuncu olsun. Fenerbahçe'de 25. Yani Süper Lig'de 20 takım olsun. Bak 20 takım olsun 500 oyuncu. Daha da fazla da 500 oyuncu Türkiye'de var ya. 500 oyuncu Türkiye'de. Hadi bunlar 3 mevki yapalım. 3'te birini koyalım mesela. 133 diyelim mesela. Tabii 133 mü oluyor? Yok ya 170 oluyor. 170 diyelim, 160. 160 tane orta saha oyuncusu var Süper Lig'de. Ya bunun Premier Ligi var, öbür ligi var, Bundesliga'sı var, Bundesliga 2'si var bilmem ne. Ya 1000 tane orta saha oyuncusundan bir tane Gedson mı kaldı? 1000 tane orta saha oyuncusundan bir tane Ghezzal mı kaldı? O zaman niye bunları çıkıp konuşuyorsunuz? Şimdi Galatasaray diyelim ki beni kandırdı. O zaman Beşiktaş da diyecek ki o zaman sen de sezon başında Ghezzal'a talip olmasaydın. Abi o zaman neden televizyona çıkıp bunları yapıyorsunuz? Biz bundan sonra şöyle şöyle yapacağız diye. Bizi mi kandırıyorsunuz? Yoksa bir oyuncu için birbirinize mi düşüyorsunuz? Türkiye Ligi eğer gerçekten bir yere gelmek istiyorlarsa bu yapılmış şey, şu Gedson transferiyle Ghezzal'ın sezon başındaki olayını gerçekten yapabiliyorsanız helal olsun derim. Gerçekten, çünkü dünyada bir sürü oyuncu var. Birbirinize girmeyin. Siz birbirinize girdiğiniz zaman taraftarlar birbirine giriyor. Diyor ki aa işte nasıl işte aldık elinizden, kim kimin elinden aldı falan. Ondan sonra işte düşmanlık başlamaya başlıyor.
Eğer dünyada başka oyuncu yoksa alın. Ama dünyada çok oyuncu var. Ya da o zaman televizyona çıkıp burada biz kardeşiz, biz işte bilmem neyiz demeyin, insanları kandırmayın. Ya birbirinizin arkasından iş çevirmeyin. Bütün takımlar için söylüyorum. Fenerbahçe'si de dahil, Beşiktaş'ı da hepsi dahil. Ya da televizyona çıkmayın. Eğer televizyona çıkıp bu haberleri veriyorsanız Ghezzal'a Galatasaray sezon başında Beşiktaş arar. Ya siz Ghezzal'ı istiyor musunuz? Beşiktaş diyecek evet istiyoruz. O zaman biz de istiyorduk, geri çekilelim der. Beşiktaş da o zaman bu dönemde Galatasaray ya siz Gedson Fernandes'e talip oldunuz mu? Evet bize önerdiler dedikleri anda ama madem siz talipsiniz o zaman biz geri çekiliyoruz demeleri lazımdı. İşte o zaman gidip Beşiktaş'ta kazıklanmaz, Galatasaray'da kazıklanmaz, Fenerbahçe'de kazıklanmaz ve bizim paralarımız da menajerlere gitmez arkadaşlar. Söylemek istediğim şeyler bunlardı. Yorum atarsanız çok mutlu olurum. Fikirlerinizi düzgün bir şekilde ifade ederseniz çok mutlu olurum. Sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.